Abi.
Propnight. Ama güzel, tam şey oluyor değil mi ya? Dead by Daylight, e, Garry's Mod'daki hırsız polis, bir de şey Witch Hit'teki prop olayı.
Haydi.
Oo ya.
Ayda.
Ama ben bilmiyorum.
Değiştiremiyor muyuz? Değiştire basabiliyor musun ki? Değiştire.
Değiştire sen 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 kendin altında
Yo, ben de basamıyorum. Yok, senin altında yazıyor.
Dur ben Berkant'ı değil.
Değiştir diye. Değiştiremiyorum ama nedense.
Yok. Ben de yazmıyor.
Halime kızı aldım. Berkant sever bak.
Şey, Witch Hit'teki prop'u bilmiyor olabilirsiniz. Garry's Mod'da prop vardı ya, saklanıyordu, katil buluyordu. O olay var.
iki gigabayt inmiş Tumay.
Hmm, doğru, büyüktü değil mi oyun bayağı? Verdim hazır.
Dur dur.
Niye düştü? Kim düştü? Yapması ekran mı?
Melih.
Mele. Mele.
Eklere mi gitti acaba?
Komple gitti galiba.
Bir daha kolesi takıyorlar.
Valla bakayım. Kanka Discord'da duruyorsa aynen elektriğe gitmiştir. Ama Steam'de de açık gözüküyor.
Hemen düşmez ki Steam.
Mikrofon kapandı.
Ama o.
Açıldı mikrofon.
Alo.
Eşek geçiyor bence benim.
O zaman.
Ne?
Ne oldu?
Siyah ekran deme dedi. Siyah ekran yedim amına koyayım derdimiz.
Hadi canım.
Kanka şu Megahertz'i düşür bak, daha çok yiyorsun şu anda. Daha sık yiyorsun yani.
Şu an düşürüyorum. Normalde baktım girmem önce altı yüzdü.
Kanka onunla alakası yok. Sen şansına denk getirmişsin onu.
A M D'nin amık ya.
Totem gibi bir şey.
Aynen öyle.
Yani o komple kasayı bir satıp karşılığında bir şey alabiliyoruz. Ona mı baksak? Nvidia bin elli Ti bile alsan oynarsın New World'u yani bir şekilde. Çünkü sıkıntı bu yani. Zaten düşük F P S oynuyorsun oğlum. Değil mi New World'de şu anda?
Evet evet çok kötü olmuş.
Ona bir bakalım Melih senle.
Fight'ta da şey yapıyor abi. Herif çıldırıyor.
Ya o R T T ile alakalı.
Kanka bilgisayarla da alakalı. Yanıt donanımdan geç yanıt veriyorsa o etkiler oyun tepkini. Hazır ver, he, veremiyoruz. Melih düştü çünkü.
Yep. We lost a friend.
O yüzden bekledi. E, süre kaldı dörtte. Kilitlendi. Bir hazır değil deyin, hazır deyin, o da kilitlendi. Oyunu bozmam lazım. Evet, bozmam lazım. Bozuyorum. Bozuldu mu?
Bozuluyor galiba. Yo, biz burada kaldık.
Tamam, davet ediyorum sizi. Ee, kim var başka? Katılabiliyorsun, Steam'den direkt katıl diyeyim bana. Tek tek bulmak çok zor oluyor çünkü.
Ha. O zaman çıkış diyorum.
Kuş.
E dedim join game diye.
Load page.
Geç, geçmedi.
Geçmedi. Join G yaptım geçmedi.
Nasıl geçmedi? Oradan geçmez. Menüye dönün gelin.
Ben geldim.
Menü açıldı mı oyun? Aa, Devran abi de geldi.
Deniyorum.
Ne alaka? Melik ne yapıyorsun? Test mi ediyorsun ayarı?
Yo şu an çektim normale geldim. Başlat bakalım. Şu an bir sıkıntı yok.
E kim dışarıda kaldı? Devran abi geldi.
Ozan kaldı galiba.
Yo.
Yo burada. Umut yok.
Ben kaldım ben. Girin abi girin, sıkıntı yok.
Arttırabiliyor musun sayıyı?
Attıramıyorum bu kadar galiba sayı.
Girin girin.
Neyse zaten ben zaten ben yatacağım.
Ben gir demem ya.
Bir el bir el yok gir bir el ben yatacağım zaten saat oldu on iki buçuk. Bir el gireyim ben de son.
Tamam bekle, açık kalsın Devran abi.
Evet.
Umut bir tur bekle o zaman, Devran abi girsin be.
Girsin abi, sıkıntı yok.
Devran yok, yapamaz. Şey, oyuncu değişikliği olacak zaten. Şey. Gel gel D C gel. Devran abi.
E üç dört kişi miyiz biz? Ben de öyle gözüküyor.
beş kişiyiz kanka. beş beş. Gel biz daha atacağız. Buradayız biz daha.
Benim mahsulüm öldükten sonra ama.
O zaman abi senin kovalaması çok eğlenceli.
<chuckles>
İyi oynadın ama orada ha. İyi oynadın bu arada. Biz kötü oynadık ya da pardon.
Evet.
<laughs>
Yo biz şey aynı yere düştük şeyle.
Ha, iyi akşamlar.
Oo, iyi akşamlar abi, hoş geldin.
İnşallah.
Ay, Devran abiye verdi bir de.
Oğlum bana vermeseydi ya.
<laughs>
Abi daha ayar yapamadım ses mes hiçbir şey.
Sen aldın mı oyunu? Ne zaman görüp aldın?
Ya sen habire tıklayınca dedim alayım bari.
Bugün mü aldın?
Anlamadım ki. Ha demin aldım.
Şimdi mi aldın? Davet atıp duruyordum sana.
Ha, aynen.
<laughs>
Yaz bir ama
Dedim gireyim bari.
Abi şeyi oyna, en iyi karakter kadın hayalet ha. Bu değil.
bir ara Among Us çevirelim ya. Gerçekten arkadaşlıklar meze olsun.
Yani onun sayısı fazla.
Bir yalanlar masaya dökülsün ya. Burada kendine yalan.
Jappa yine mi düştün kanka?
Yo buradayım.
Hazır versene kanka. Ha.
Verdim. Karakterlere bakıyordum.
Let's go. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Secret Hitler. Ona da bakılabilir. Engin abiyle denk gelemiyoruz ki.
Hazır ol.
İlk defa oynuyorsun değil mi abi sen?
Aynen aynen.
Mantığı biliyorsun ama ya.
Ee, evet, anladım anladım.
Aa.
Bir şey diyeceğim. Cap mi var oyunda altmış F P S?
Olabilir, bir bak istiyorsan.
Kapalı VSync ama
Şimdi bir bekleyin, ayar yapsın Devran abi. Şey yapmayın, tamamlamayın.
bir dakika abi hemen.
Öz özelliklere bakın. Bak tamamlamayın. Kim tamamlıyor burada? Reis be.
<chuckles>
<chuckles> Aa,
Ben mekaniği öğrenmeye çalışıyorum.
tabii tabii.
Ha!
<chuckles> Tamam. altmış abi yok değişmiyor. VSync açık da kapalı da altmış.
Bende değil de öyle değildi sanki.
Allah Allah. Ha, göz koyuyorum. Okey.
Ne oluyor lan?
Patlattı.
Hmm.
Birisi beceremedi abi.
Ben.
Ben abi kutsal kitap vurulmaz bak, dini kitap abi.
Hadi lan oğlum. <laughs> Abi. Haydi. Yavaş değil mi ya bu şey?
Evet yani ya, hayır vurdukça vuruyorsun ya mesela, yavaşlatıyor seni. Vuramazsan eğer. Buradayım abi, sağda sağda. Nereye gidiyorsun abi? <laughs>
Hay Allah'ım ya. Ulan. İzledim ya ben bunun yayınlarını bayağı.
Buna takılma abi, ben e-spor kasıyorum oyunda.
Aman olanı olduk ya. Dur bakayım.
Birisi patlattı.
Vuruşları nasıl yapıyoruz mesela? Kafasına falan vuruyoruz ya.
İki kere kafası zıplayıp şey yapıyorsun. Kafasına zıplıyorsun. Ben de F P S sınırsız ama galiba ya. Öyle hissettiriyor.
Allah Allah. Bilmiyorum ya. Kitledi altmışı.
Ulan hakikaten Secret Hitler oynuyorduk bir zamanlar be. Berkan söyleyince aklıma geldi.
Denk gelmiyoruz ki. Bu oyun da başarılı burada. Kişi sayısı arttırabilse güzel olur. İki katil. Hani sayı artsa. Tatlı olur hakikaten. Bu arada özel yeteneklerle kazanabiliyorsunuz. Sandıkları açarsanız bizler yani.
Abi bu ne? Balık mı bu? Ne bu? Oyuncak mı bu ya?
<laughs>
Allah Allah. Heh.
Aha yakaladı birisini. Kim bu? Cici Kuş Bey. Ay. O saniyeye göre mi ölüyorsun acaba? Onu anlamadım ben. kırk yedi saniye diyor.
O şeyim var işte.
Kaldırdı birisi.
E nasıl oluyor abi bu?
Birisini mi kovalıyor Devran abi, yanlış mı gördüm? İyi.
Abi biz rezil olduk.
Aa Allah, buraya da göz koymazsın ama ya. Hep değil mi abi? Sal peynir.
Allah Allah, çıldıracağım ya. Peynir oldu ya.
Ne oldu abi? Kim peynir oldu? <laughs>
<laughs> Ay. Ha? Bu bir süreden sonra elimden düşüyor mu ya?
Evet, kurtulabiliyor.
A, tamam.
Ne yapıyorsun?
Allah'ım ya. Ha, şeyden çıkamıyoruz. Ya oğlum ya, şamar oğlanı olduk yemin ediyorum ya. Kırıyorduk değil mi bunları? Tamam.
<laughs> Benim canım bayağı az lan. Can basabilecek var mı bana? Can az önce direkt ölüyor musun acaba? Ne oluyor? O mekaniği de tam çözemedim.
Oğlum böyle korku karakteri mi olur? Rezil olduk ya.
Tüh be! <chuckles>
Ha, seni arıyorum zaten ben bir saat.
<laughs>
<laughs>
O seni kestirdim gözüme.
Allah.
Bak yüz yirmi saniyesin. Yok.
Hoş geldin Taos takip et.
Bir dakika. Ee, göstersin bakayım.
<laughs>
Hayda. Abi. <chuckles> Canlıya bak ya. Alet kutusu.
Lan niye vurmuyor?
Allah Allah. Abi
Ananı vurdu bir de.
Ay gördüm ama saklandı o. Kafaya vuracak şimdi kesin kapıyı. O özente göre.
Hemen. Aha eyvallah.
Biri vuruyor değil mi bana öyle sanki?
Evet evet biri vuruyor, kafanı zıplıyor evet.
Ha, aynen. Tamam.
Koşamıyorum.
Aha, tamam.
<laughs> Çok belli değil mi? <laughs>
İyi korkuyorum.
Aga be çok yakınmış be, işini kolaylaştırmış. <laughs> Ürünün nesne göre canın düşüyor. Ne kadar büyük nesne olursa evet evet şeyde propat vardı. Evet. Eyvallah hoş geldin Kavai. Ee, büyük nesneye bürünürseniz canınız daha fazla oluyor. Küçük nesneye bürünürseniz canınız daha düşük oluyor. Öyle bir özellik var.
Help me!
Şu sol alttaki saniye mevzusunu anlamadım ama. O saniye azaldıkça mı ölüyoruz acaba?
İşte şey.
Tutsak kaldığım sürece.
Aynen.
Oh.
Aynen.
Başarılı oyun ya. Fiyatına göre oynanabilecek en güzel oyunlardan birisi.
Bu optimize bir de şey değil çok.
Optimizasyonu var.
Ha,
Gaz çıkarma sesi geliyor mu ya? Yok abi yok, kimse yok.
yok.
Gelme gelme kimse yok. Aa bak vurmaya çalışıyor bak. Ayıp. Camp, camper oynamayalım, teşekkür ederim.
Tamam tamam. Dur göz, göz kulak olayım ben.
Ayda adam pro player. Ay ay ay.
Hakan nerede ya? Ona görünmez. Hayda.
İşte bunun makinelerini bir çözemiyorum arkadaş. Habire patlıyorum ya.
<laughs>
Evet, ben de ben de.
Evet, Cuma'ya da kaçmış.
Kolay hayırlı işler.
Ha, zıplamak daha iyi ha bu. Böyle. Allah Allah.
Kardeşim yapıyorsunuz da niye çalmıyorsunuz?
Kim ne yapıyor ya?
Yaparız. Yanımdaki kim?
Yapma. Yapma, patlatma.
İnşallah.
Easy peasy. Can var mı lan, can basacak bir şey?
Oğlum, bir tane mi kaldı?
Bir tane var. Sen sıçtı bunun gramer kaşarına bak ya.
<laughs>
Zor mod mu? Niye zor mod dedi lan?
Peşinde.
Abi bu nasıl bu kadar hızlı koşuyor ya?
Bende enerji şey var abi. Hep değil mi abi? Lan direkt varmış orada. Red Bull içtim abi, Red Bull.
Fark ettim ya. Bu kadar kanamaya iyi yani.
Red Bull'u kanatlandırır. Hop.
Lan ne oldu oğlum?
Önde iki tane book var. Katil vuramıyor sana ev ve okul haritasında. Allah Allah, düzeltirler. Bayağı update almış oyun ya. Her şey vuruyor bak. Canlarımız alınca ne oluyor acaba? Ana.
Aha! Mantara bak sen. Ha?
Kime yakaladı?
<laughs> Beni yakaladı.
Çalma ya. <chuckles> Mantar rolünde. Aha. Abi. Ee, nerede?
Ayıp değil mi ama? Bitir oyunu, bitir oyunu. <laughs>
Abi havada kaçtı şey. <chuckles> Hayda ulan ya. Bu ne abi? Ekmek mi bu ya?
<laughs> Nimet o, nimet.
<chuckles> Evet, ondan vuramıyorum ya valla.
<laughs> Abi nimet o ya, nimet.
Seni, seni görmedim lan ben.
Önünde kod şey yapıyorum dayı.
Abi ya. Unlu mullu bir de böyle üstü.
Ne yapıyoruz lan burada? Cemiyet toplanmış buraya.
Siz kapı. Ha kapı. Tamam anladım. Bırakıyor musunuz şimdi Hakan'ı?
Neyi?
Onsuz mu çıkıyorsunuz?
Yani gerek yok. Kurtarıp ne yapacağız abi?
<chuckles>
Çok kötü yakalandım be.
Bak C J. otuz birde geldim bak, görüyorsun.
<laughs>
Ha dur sen bir dur bakayım yaklaş bakayım bir. Yok bir şey yapamıyorum.
Ha kalkmış. Abi zor ya. Şey zor ama ha. Katil. Katil işi.
Yo evet, öğrenme katil oynaması bir tık daha zor. Kim yakaladı lan yine? Çığlık atıyor.
Ben kurtarım, kurtulmuşum ben. Beni şeye <laughs> koydu sandım.
Ya.
Öldü mü o? Bak bak ne geliyor abi. <laughs>
Abi güzel Q bastım ama yemedi. Kapı nerede? İki kapı var değil mi?
Ya o peynir.
Abi yine ne oldu? <laughs> Bakıyorum ya. Kendimi
O peynir ne güzel peynirdir.
Dönüşme tuşu ne Tumay?
Ne?
Dönüşme tuşu ne?
İnsan salak mı hissediyor?
Sağ klik.
Allah.
Evet bir şey yapıyor değil mi abi? Acaba ben beceremiyorum falan gibisinden.
Abi evet kesin yani çok makara görüntüler oluyordur. <laughs> Açtı.
<laughs>
Ayı mı birisi yok.
He, enerjim yok. Geriyor yalnız ya. Bir şeyken de geriliyorsun. Ege abi ben de bir tık oynuyorum ama değil mi?
E, mesela az önceki furya olayı güzeldi.
Evet.
Yani Q'da bastım orada aslında da. Cuma'yı vurdum. Mesela şurada nasıl an bulacağım seni? Tek tek deneyeceğim değil mi?
Evet.
Başka türlü yok. Aha sen de kaçtın. G G.
G G. Puan veriyor mu acaba ya özel oyunda? Veriyorsa zevkli olur bayağı.
Aynen.
Veriyor. Evet güzel. Man manasız yoksa çünkü kendi aramızda oynamamızın.
Evet.
Tabii tabii.
sekiz sersemletmeme.
Güzel mi?
Devran abi oyundan soğutmuş sen.
Sen ama ya oynamışsın oğlum bunu belli yani.
Nesne kutusu vermiyor. Oynadım oynadım. Bayağı level'ım beş mi altı mı yedi mi ne?
Ben şimdi açtım girdim.
Güzeldi güzel. Bir de katilleri öğrenmen lazım mekanikler abi normal.
Evet ya bir de ba- basıyorsun mouse bire bir daha üstüne spamlayamıyorsun. O mekanikte de yavaş.
Evet. Mesela bazı karakterler var. Nesneleri tarıyor. O nesnenin orada olup olmadığını söylüyor mesela.
Hmm.
Yani her karakterin farklı özelliği var, agresif vesaire.
Hmm, güzelmiş ama eğlenceli.
Kim çıktı? Ozan mı şey yaptı? Ozan kaçıyor mu kanka?
Aynen kanka, Umut girsin.
Okey. Eline sağlık. Eyvallah. Güzel oyun.
Cuma'yı hala